Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Türk Devletleri Teşkilatı zirvesinde gözlemci üye olarak kabul edildi. Zirvede konuşan Cumhurbaşkanı Erdoğan, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti yalnız değildir mesajı verdi.
Türk Devletleri Teşkilatı Devlet Başkanları 9. Zirvesi Özbekistan'ın Semerkant şehrinde gerçekleştirildi. Zirvede Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti için tarihi bir karar alındı. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Türk Devletleri Teşkilatı'na gözlemci üye olarak kabul edildi. Zirvede konuşan Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti yalnız değildir mesajı verdi.
Kardeşlik hukukumuzun gereğini yerine getirerek Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin teşkilatımıza gözlemci üye olmasını kabul ettik. Türk dünyasının ayrılmaz bir parçası olan Kıbrıslı kardeşlerimizin yalnız olmadığını göstererek çözüm sürecine de katkı sağladık.
Kararla ilgili tweet atan Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu da adım adım o da olacak dedi. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Ersin Tatar da Twitter hesabından onurlu mücadeleye devam edeceğiz açıklaması yaptı.
Anavatan Türkiye'nin de desteğiyle ortaya koyduğumuz egemenlik temelindeki yeni siyasetimiz adım adım Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin statüsünü yükseltiyor. Türk Devletleri Teşkilatı'na gözlemci üye olarak kabul edilen KKTC, emin adımlarla hız kesmeden onurlu mücadelesine devam edecektir.
Erdoğan'ın gündeminde Rusya-Ukrayna savaşı da vardı. Erdoğan, adil bir barış sağlanması çağrısında bulundu.
Ukrayna'da 9 aydır devam eden çatışmaların adil bir barışla sona ermesi için her türlü gayreti sürdürüyoruz. Bunu yaparken gıda krizinin önüne geçmek için de gerekli müdahalelerde bulunuyoruz.
Erdoğan ayrıca Türk Yatırım Fonu'nun en kısa sürede hayata geçmesi gerektiğini söyledi.
Strateji belgemizdeki unsurların birer birer hayata geçirilmesini hep birlikte takipçisi olalım. Türk Yatırım Fonu'nun da mümkün olan en kısa sürede hayata geçmesi yararlı olacaktır. Fonun sağlayacağı mali imkanların işbirliğimizi kuvvetlendirip faaliyetlerimize ivme kazandıracağına inanıyorum.
Terörle mücadeledeki işbirlikleri için üye ülkelere teşekkür eden Erdoğan, terörle mücadeleye devam mesajı verdi.
Ülkemize yönelik terör tehdidi tamamen yok edilene kadar durmayacak, teröristlerin inlerini başlarına geçirmeye devam edeceğiz.
Zirvede ayrıca Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a Türk dünyasına hizmetlerinden dolayı Türk Dünyası Ali Nişanı takdim edildi.